Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsın? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atıp ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Hadi videoya geçmeden önce sizlerle birlikte ne oynadığımızı söyleyeyim. Teen Baby Love You oynayacağız. Yani korkunç bebek oynayacağız herhalde. Videoya başlayalım. Ondan önce müzik kapalı, tamam. Baskı hassasiyeti. Bakış hassasiyeti. Bölüm ne? Bir gece diyor. İroni yok, oynamak ister misin? Neyse. Lan dur. Evet. Birinci perde, evet. Ne oluyor lan?
This is Crown Childcare.
Burası bebek bakıcı. Alt sınıfta olan.
You have one new client message.
Yeni bir müşteri mesajı. Oğlum ben en baştan başladım. Hayır ya. Ne oluyor ya? Çık şuradan.
Hello. I'd like to book a sitter for my little
Merhaba küçük prensesim. Öf.
You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment 10.
Hocam beni indir.
And the key's under the plant pot.
Beni indirin.
Thanks.
Ya abla sus, siktir git, ben yanlışlıkla en baştan başlamışım zaten. Bir saniye arkadaşlar, hop kendimi düzelttim. Videonun içinde kendimizi düzeltiyoruz. Bir sıkıntı mı var amına? Allah da amına koyayım ya. Ne işimiz var, gittik yanlışlıkla aynı bölümü seçtik ya. Aç kapıyı gardiyan efendi, sevdiklerim burada. Ten baby in love. O bebeğin amına geç. Amına koyayım işte, şu reklamları hiç sevmiyorum ya. Ne haber lan? Göt. Bebeği topla. Oğlum dur lan, bir tane daha basket. Hop. Ağlama lan. Hiç basket oldu mu, olmamışsın. Oğlum kafası ağzıma girdi lan. Otur burada. Yemek yersin. Al yumurta. Yumurta yemiyor mu? Yumurta, yumurta. Yeter!
Ekmek dilimi. Şimdi sana güzel bir ekmek yapacağım. Çaktırma olmadı ama. Sen ne yersin? Biberon. Al gel besleyelim seni. Besle. Orospu çocuğu sıçtı gene ya. Dur şurada yazıyor. Bir gece bebeği besle, altını değiştir, bebeğin altını değiştirme masasına götür. Lan burada yazıyormuş ya yazı amına koyayım. Ben diğer bölüm mal gibi etrafta dolanıyordum. Oğlum sen geçen bölüm zaten benim psikolojimi bozdun. Korkutuyorsun beni. Bana öyle bakma. Bakma işte. Hala bakıyor. Korkuyorum. Anne. Anne. Ben de altıma sıçtım. Yeni bez al. Alalım. Emriniz olur. Orospu çocuğu ortalıktan kaybolup durma. Buraya gel. Bebeği yatağa götür. Emrin olur paşam. Oğlum ağlama. Orospu çocuğu yatağa götürüyorum işte. At yatağa, fırlatamıyoruz mu? Dur böyle koyalım da. Ben de yatağa girdim. Fırlat amına koyayım. Masal kitabı bul ve otur. Ha bunu okuyalım. Okumak için otur sandalyeye. Evet. Mükemmel okumayla okuyacağız.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead.
Alt. Oğlum. Aynen. Ben bir saat ben kendi kitap okumuyorum amına koyayım. Burada sana mı kitap okuyacağım? Abi bu zıbarda amına koyayım. Çık ve kapıyı kapat. Emriniz olur paşam. O da bir şey diyeceğim. Şu amına koyayım benden küçükler sigara içiyor. Bir de ki sen başlama. Sikik. Sikim kadar boyu var. Gelmiş bana sigara sen içme diyor. Bir tane koyacağım amına koyayım öldüreceğim. Orada gelmiş bana diyor. Kanka sigara başladım çok derdim var. Yarrağım ne senin bu 15 yaşında ne derdin olabilir? Sikim mi kalkmıyor amına koyayım? Tek derdin bu senin. Kanka çok derdim var sigara içiyorum. Abi geri zekalı doludur ya be. 15 yaşında derdi var. İpneye bak amına koyayım. Sanki şeydir. 45 yaşındadır. 15 yaşında siki kalkmıyor diye derdi oluyor. Oyun bize reklam gösteriyor. Bir de burada uykuya kalıyoruz ha.
Ya çıldırtıyorlar beni ya. Bazı çoğu da diyor ki kız yüzünden başladım. Bu kız kim, ben bu kızın tam. Bebek sakinleştir. Bebeğin amına koyayım, bebek beni korkutuyor. Beni kim sakinleştirecek? Bebek! Sen kapını ben kapat. Oğlum sen burada değil miydin? Oğlum bu beni korkutuyor. Çamaşır makinesine mi? Bebek. Oğlum ben az önce buradaydım lan. Bebek beni korkutuyorsun ecdadını şimdi pandiklerim ha. Beşiğe at gitsin amına kodumun ya. Beşiğe doğru peluş koy. Peluş bu mu amına? Peluşunu koy. Alsana yarra bandı. Al. Kendine bak. Ne oluyor oğlum? Bir şey fırlatıyor bunu. Fırlatma. Kayboldu. Peluş nerede amına koyayım? Peluşlar nereye gitti? Oğlum şeyler bile üzgün ya. Oğlum peluş. Beşiğe doğru peluşu koy. Peluşu koy. Beşiğe doğru he. Aldık. Beşiğe doğru. Saymaz mı hocam? Ya şimdi sikeceğim şu peluşunu da. Oyuncağını da. Beşiğe doğru peluş koy diyor işte. Koyuyoruz, kabul etmiyor. Atma sikik. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Oğlum öyle ters ters bakma, sikeceğim şimdi icat. Bu işe mi koyacağız ya? Bir bana akıl versin yoksa ben çıldıracağım. Düşme ya. Allah'ım ya Rabbim boğazım ağrıdı ya. Ben herhalde hasta olacağım. Boğazım ağrıyor çünkü. Atıyor. Aa tamam. Sonunda ya. Uf. Kanepe ve kanepede TV izle. O bebek bir daha buraya geç, o bebeğin amına. Lan bir uykum geldi ha. Otur. Televizyon izle hocam. Maç aç diyorum, gidiyor reklam açıyor. Bize uyuyacaksak uyuyalım ha. Uykum gerçekten geldi.
Gene ağlar şimdi orospu çocuğu. Aha bitirdik lan, bölümü bitirdik sonunda. Oo, evet. Bir reklam girmesi ne kadar çok güzel olacak. Buzdolabında biberonu al. Bebeği besle. Emrin olur paşam, biberonu alalım. Orospu çocuğu biberon nereye gitti? Ben nasıl o biberonu bulayım ben şimdi? Pitbull köpeği miyim amına koyayım, koklayarak mı bulacağım? Buldum. Ha. Biberonu bebeğe ver. Kapı niye kapalı? Oğlum bak siktir git. Beni sikerim şimdi, korkutuyorsun lan beni. Tipe bak nasıl bakıyor. Sen de hep sıçıyorsun. Ben ecdadını şimdi seveceğim ha. Babam bu kadar götünü temizlemiyordur senin ya. Yürü. Böyle gideceğim. Bakayım kaybolacak mısın? Döneceğim giderse ecdadını ananı sikim, bu ne? Oğlum bu nedir amına koyayım ben? Bez kaçıyor ya. Bezin gözleri var ya amına. Buraya gel. Oğlum bak beni daşak geçme. Sen geri zekalı mısın? Buraya gelsene. Bezi yaka. Bez beni it yapmış. Peşinde koşturuyor orospu çocuğu. Kapıyı da açabiliyor. Oğlum. Oh. Canıma değsin. Altını değiştir. Geri zekalı. Orospu evladı. Yerinde durmuyor. Şaşı gözüne çaktı. Bez yerinden kaçıyor ya. Al lan. Bebeği yatağa götür. Biz bu bebeği sadece yatağa götürüyoruz. Ya abi bu... Senin gözlere ne oldu az önce? O senin gözlerine bir şey oldu. Bebek elimizden ışınlanıyor. Bebek gidiyor. Amına koyayım. Asla kitabı bul ve okutur. Al sana kitap, okumaya da başla yavşak.
Ne yazıyor? Prens ve tavşan. Prens ve tavşan. Tavşan ziyarete geldi.
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play."
Prens oyun zamanı geldi. Ama büyük kırmızı gözler onu korkuttu ve kalmak istemedi.
But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped. The prince ran right behind her and screamed, "She must be stopped."
Prens hemen arkasından koştu ve durmalı diye bağırdı. Ananı sikerim ha. Ne kodumun çocuğu. Tavşan. Okuduğumuz masala göre peluşa koyuyoruz. Al. Okumaya devam et. O göt korkusundan bir de okuyacak mıyız? Oğlum sikeceğim şimdi seni Ece. Karanlık koridorda onu kovaladı.
Through dark corridors he chased her.
Hop hop.
Hop, hop, hop.
Anlamsız boş boş bir uçuş.
In an endless futile flight. Hop, hop.
Hop hop hop. Sarayın içinde döne döne bir görünüp bile kayboldu.
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Hop hop. Prens onu yakalayamadı.
Because he couldn't catch her, his heart was filled with wrath.
Yüreği öfkeyle doldu.
The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözünden kayboldu.
The prince cried out, "I need new friends. More, now, another.
Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var.
I'll bring you some, don't worry now," replied his loving, caring mother.
Daha çok şimdi başka ben getireceğim sana, merak etme sen de, dedi sevgi dolu şeylerle dedi. Benim okumam bu kadar. Çık ve kapıyı kapat. Kuzu yok benim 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 oy oy oy. Allah'ım bir şey olmasın da çıkalım ya. Bu bölüm kanepede TV izle. Bizim de bir bokumuz yok, kanepeye gelip TV izliyoruz. TV. Kim o? Kargo mu? Ne alaka amına? Kapat. Bu tavşan az önce yukarıda değil miydi? Sen az önce yukarıda değil miydin? Bu ne oğlum? Allah Allah. Kapıyı niye açamıyoruz şimdi? Tövbe estağfurullah. Kutuyu yemek masasına koy. Oğlum sikerim ha, ne oluyor lan?
Sonra televizyon izlemek için biraz huzur. Bu nasıl huzur? Ne oluyor lan? Allah'ım korkuyorum ha. Ne oluyor lan? Bitirdik. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bu videoda başımıza çok garip şeyler geldi. Ben de delirdim. Neyse, çok boş konuşmayalım. Hadi hepiniz Allah'a emanet olun. Rüyanızda beni görün ha.